Dostlar, videoya geçmeden önce size bir bilgilendirmeden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi abone olmayan kullanıcılarım %67 iken abone olan kullanıcılarım sadece %32. Yani sizden ricam lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Evet dostlar, yeni bir Clash of Clans kupa kasma serüvenine hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi 4 hakkım kaldı ve ordumuz gene aynı, bu orduyu asla bırakmıyoruz. Eş zamanlı hemen saldırılarımıza başlayalım. Yine evet, ilginç bir köy geldi. Şu sıralar aşırı ilginç köyler gelmeye başladı. Kupayı yükselttik. Düzenler de değişti. Hemen şöyle saldırıyorum yine. Kraliçeyi ana binayı alması için göndereceğim de. Oradan klan kalesi çıkacak, o biraz zorlayacak bizi. Evet ve bu taktik çok görülmeye başladı artık ya. Şu mega minyonlar adamı mahvediyor. Bak, kraliçeyi öldürecek neredeyse mega minyon. Allah'tan zehir var. Evet, tekli cehennem kulesi de vuruyor. Şurayı bir donduralım. Kraliçe, evet. Kraliçe niye kaçtı oradan? Bakalım kraliçe kaçabilecek mi? Kaçtı, tamam. O zaman hemen şöyle yapalım. Şuraya bir öfke patlatalım. Hemen iki tane kelle avcısı attım Barbar Kral'a. Hızlıca alsınlar orayı. Tamamdır. Kraliçe köy binasına aslında gidebilir de. Ya gitmedi ya. Hemen şurada bir öfke daha atalım. Ben direkt şuradan yürüteceğim askerlerimi bu arada. Şu madenciler alsın orayı. Madencileri oraya heba edeceğim ben. Şöyle yapayım, hemen hızlıca atalım askerleri. Madenciler aldı gayet güzel bir şekilde. Şuraya bir şifa atalım hemen. Bayağı binicilerin canı azaldı orada. Çoğu askerimin canı full de. Şurada bir büyük koruyucuya basacağım. Evet. Bakalım yüzde kaç getirecek bu ordu. Duvar kırıcımız kalmış. Ona gerek yoktu zaten. Belediyenin önü açık diye atmadık. %50 geldi de biraz daha fazla gelmesi lazım. Şöyle %70'lere çıkmamız lazım. Kupa kasmamız için. Kraliçe çok kötü yürüdü ya. Kraliçe yani belediye binasını alsaydı biz madencilerle istediğimiz yüzdeyi alırdık. Neyse, yine %62-63 alabiliriz. Kraliçe duvara kilitlenmesi lazım. Ah. %60, 61. Biraz daha bekleyelim. Ne kadar yüzde alırsak o kadar önemli bu kupalarda. Ama duvara takıldı kraliçe ya. Şu inşaatçı kulesini de alır. Hava patlatıcı da alır. Ondan sonra ölür. Evet, dediğim gibi %63 geldi. Gelin hemen ikinci saldırımıza geçelim.
Evet dostlar, hemen 3. saldırımıza geçelim. Ordumuz gene aynı gördüğünüz gibi. Hızlıca rakibimizi bulalım. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Evet, şimdi bu köy öyle bir köy ki güzel yürütürsek iyi iş çıkarırız ama eğer güzel yürütemezsek de tek alırız. Bakalım. Şöyle önden bir balon atacağım. Orada illaki tuzak vardır. Tamam, kasırga tuzağını aldı balon da. Kraliçenin de yönü değişti. Şuradan duvar kırıcıyla kıralım. Belki oraya gider kraliçe. Şuradan bir dondurma attım. Kraliçeyi de güzel yürütmek gerek burada şimdi. Cehennem kulesine kilitlenecek birazdan yine. Evet. İki dondurmamı burada harcamak zorundayım maalesef. Ve üstüne iki tane de binici atacağım. Çünkü biliyorum yine kraliçeye kilitlenecek o cehennem kulesi. Ama şifacılara kilitlendi. Bizim için daha iyi. Kraliçe öldü mü? Öldü. Şimdi hemen şuraları temizleyerek ortaya bir giriş yolu açmamız lazım. Hızlıca büyük koruyucuyu veriyorum. Klan kalesinden balonlar çıktı. Balon ne alaka ya? Hızlıca verdik ama bakalım ortaya girecek mi? Ordum. Ortaya girmezse sıkıntı. Evet, ortaya girmedi yine. Bugün bayağı trollendik ya. Neyse durun bakalım. Umut kesilmez. %50 aldık mı? Köy binası açılacak adamın. Binicilerin canı bir. Evet. Büyük kraliyet şampiyonu köy binasına vuruyor ama kurtarır mı? Hadi. Hadi hadi. Büyük koruyucuya da bastım. Lütfen al şurayı ya. Lütfen. Hadi. Son vuruş işte bu be. %70'i getirdi yine bize ordumuz. Temiz. Eğer tek almadığınız sürece %70 80 civarı şeyler alırsanız bonus yani böyle toplam hasar. Cidden güzel kupa kasıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 5400 seviyesine kupamızı çıkarttık. Hala da %80 gelir buradan yani hala da vuruyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle 79 oldu. 80 olur mu? Zor. Tamam dostlar, bu saldırı da böyleydi. Gelin hemen 3. saldırıya geçelim. Artı 25 kupamızı aldık. Evet dostlar, hemen geçelim 3. saldırımıza. Şimdi ordumuz gördüğünüz gibi böyle. Yine aynı orduya saldıracağız. Hemen geçelim. Evet. Bu sefer biraz daha güzel bir köy geldi. Çünkü böyle köyler benim orduma biraz daha uygun. Şu bölgeyi almak istiyorum. Şu üçlü bölge var burada bir. Tabi gidebilirsek.
Evet, balonu da yolladık. Bomba çıkar diye ama çıkmadı bomba. Hemen kraliçe temizlesin hızlı bir şekilde. Bu destenin en önemli özelliği kraliçeyi güzel yürütmek lazım. Evet, şimdi cehennem kulesi vurmaya başladı. Şuraya bir tane dondurma atalım. Kraliçeye direkt bir öfke daha atacağım. Hızlıca gitsin oralara alsın ama evet. Bir dondurmamızı daha şu anda iskeletlere harcayacağız. Çünkü cehennem kulesi eğer harcamazsak gelip kraliçemizi öldürecek. Bakalım kraliçe alabilecek mi? Aldı. Tamam, ben şuradan hemen yürüyüş gerçekleştireceğim. Zaten rakibin klan kalesi dışarıdaymış. Kraliçeye bir öfke daha atalım. Hemen öfkelensin. Buradaki tek sorun şu bölgeyi temizledikten sonra kraliçeyi içeri sokmam lazım benim. Yoksa patlarız yine. Bildiğiniz gibi tek yıldız almıştık. Bu sefer o riske girmeyeceğim. Yani şuradan yollasak madenciyi bakın inşaat kulübesine gidiyor. Buradan yollasak nereye gidiyor? Kenara gidiyor. Demek ki biraz daha bu köyün temizliğe ihtiyacı var. Kraliçeme yük bindi. Kraliçeyi hemen bastım. Şimdi şuradan itibaren ben madencileri vereceğim ama gördüğünüz gibi abi niye dışarı çıkıyor bu askerler ya? Şuradan binicileri verelim. Bu askerler niye dışarı çıkıyor? Harbi anlamış değilim. Şuraya bir şifa büyüsü atalım. Tamam. Belediye binasına gitti askerlerim. Şurada büyük koruyucunun özelliğini kullandık. Bugün artı 40 atamayacağız bayağı. Belli oldu. Diğer video 2 tane artı 40 atınca nazar değdi herhalde. Hemen şuradan yüzdemizi almaya devam edelim. Rakibin kraliçesi de gitti. Barbar Kral zaten ölmez artık o. 75 sene Barbar Kral'ı kim öldürmüştü biz öldüreceğiz. Kraliyet şampiyonluğu özelliğini kullandık. %75. Yine bir 80 alırız şu köşelerden. Ne kadar yüzde alırsak o kadar iyi. Bekleyelim isterseniz hemen yüzdemizi alalım. %78. 80 geldi. Daha da gelecek. Dostlar gördüğünüz gibi ordunun amacı bu ama biraz daha büyük koruyucu ve şifa büyülerimi düzgün kullansam bu orduyu direkt fullleyebilirdim gibi geliyor. Baksanıza zaten az bir şey kaldı. Hiçbir şey kalmadı köyde. Hemen şuralarda temizleyip saldırımızı bitirelim ve son savaşımızı yaparak videomuzu sonlandıralım. %86, %87 yeter. Gelin hemen son savaşa geçelim. Evet kardeşlerim, dilerseniz hemen son saldırımıza geçelim. Son savaşta yapıp sezonu kapatalım.
Şöyle kraliçeyi bilerek hızlı attım. Özelliği de basılsın, sıkıntı yok. Şimdi bilgisayardan oynadığım için normal telefondan oynamama göre biraz daha yavaş oynuyorum. Çünkü askerleri atmak bilgisayardan biraz daha zor. Bakalım kraliçe içeri girecek mi? Nasıl bir reaksiyon verecek? Ona göre bir yol çizelim. İçeri girmez ya kesin. Ne zaman içeri girdi ki? Evet, kraliçe içeri girmedi dostlar. Şuradan hemen o zaman ne yapabiliriz? Şuradan yürüyüşe başlayalım. Şuradan temizlik yapalım. Oralar bir temizlensin. Ya abi kraliçe her zaman bunu yapmak zorunda mı ya? Neyse bir moral bozmayalım hızlıca. Şuraya bir binici atalım. Yanlışlıkla öfke attık. Binicileri attık şöyle. Hero'larımızı da atalım. Arkasından da kelle avcısı. Klan kalesine hemen zehir attık ama askerler öldü mü? Öldü, tamam. Benim asıl amacım burası. Büyük koruyucuyu güzel basarsam alabilirim köyü. Tam şöyle bastım büyük koruyucu da bakalım. Artık her şey şans. Büyük koruyucu da vuruyor ama ölecekler. Hadi be büyük koruyucu. Hadi işte bu kadar be. Yani trollenmesek bu köyü ben fullerdim ya. Şu ortadan girseydi mancınıkları da alacaktı. Zaten iki mancılığı alınca direkt köy fulleniyor. Neyse fazla uzatmayacağım. Videoyu sonlandıralım. 20 kupayı da buradan aldık. Hemen genel sonuca bakalım şöyle kaç kupa olduk. 5434 kupa olduk arkadaşlar. Artık 5500 yani daha ciddi rakamlara çıkıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.